Değerli arkadaşlar, bugün sizlere gerçek yaşam öykülerinden olaylar anlatarak, tabii ki akademik ve bilimsel olarak bazı hastalıklarla ilgili bilgileri vereceğim. Ama özellikle bugünkü konumuz psikotik bozukluklarda, psikozlarda nasıl adam öldürüldüğü ile ilgili, hatta halk arasındaki bir deyim olan psikozların da akıl hastalarının nasıl adam öldürme ve hangi düşünceler ve algılarla adam öldürmeye yöneldiğini bugün konuşmuş olacağız aslında. Tabii psikozlar, halk deyimiyle akıl hastaları, özellikle ruhsal bozuklukların en önemli ve biyolojik sorunlarından, biyolojik bozukluklarının başında yer alan gruptan gelen bozukluklardır. Psikozlar için aslında hezeyanlar, halüsinasyonlar, dağılmış konuşma, dağılmış davranış, negatif belirtiler ana belirtileridir. Tabii hezeyanlar bunların en meşhurudur. Hezeyanları tanımlamaya kalkarsak aslında özellikle düşünce içeriğinde bozulmadır. Psikolojideki en önemli ayrımlardan biri psikozla nevrozun aslında ayrımıdır. Psikozlar genellikle gerçeği değerlendirme yetisindeki aslında bozulmadır. Bu gerçeği değerlendirme yetisindeki bozulma nerelerde görülür? Kişilerin düşüncelerinde, algılarında, davranışlarında, duygularında, konuşmasında kendini gösterir. Bunların en birinci sırasında yer alan nokta düşünce içeriğinde bozulmadır. Aslında bu düşünce içeriğindeki bozulma bir nebze isimlendirmeye kalkarsak buna hezeyan diyoruz. Halk arasında çok kullanılan bir terimdir, bir kelimedir. Ama içeriğine baktığımızda kişinin gerçeği değerlendirme yetisindeki düşünsel olarak yanlış yorumlaması, yanlış değerlendirmesi anlamına gelen bir noktadır. Şimdi hezeyanın bir diğer ismi sanrıdır. Türkçe, daha Türkçesi aslında sanrıdır. Hezeyan biraz da Arapça bir kelimedir. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında sanrı sanmaktan gelir. Aslında yanlış bir inanıştır hezeyan, bir ilk planda bakıldığında. Örneğin kişinin kendini peygamber ilan etmesi ve buna bağlı kıyafetini, konuşmasını değiştirmesi onun yanlış inanışından kaynaklanır. Ve bu anlamda bakıldığında özellikle Kahve falıyla da ayırmak lazımdır. Mesela kahve falında da insanlar kahve telvesine bakarak geleceği gördüklerini, geleceği anladıklarını, işte kahve telvesine bakarak 3 harfinin burada görülebileceğini, o 3 harfe bağlı 3 gün veya 3 ay içerisinde kendisine hediye gelebileceğiyle ilgili inanışları olabilir. Ama bunun farkı nedir bu kendini peygamber ilan eden adamdan farkı nedir? Diğerinin aslında kültürel özelliğinin de olması, o yaş ve eğitimden kişilerden bekleniyor olması özelliğidir. Bu anlamda ikisini karşılaştırdığımızda. Dolayısıyla hezeyanı aslında düşünür ve tanımlarken bir kere yanlış bir inanış olacak. Bu inanış biraz da acayip bir, farklı bir inanış olacak. Kendini gösterecek bu farklılık anlamında. Israrlı bir inanış olacak bu anlamda. O eğitimden ve yaştaki kişiden beklenmeyen bir inanış olacak. Ve buna bağlı o kültürdeki olmayan bir kişinin yaşadığı o kültürdeki de olmayan bir inanış olacak. O yüzden kahve falında ben geleceği gördüm, geleceği anladım diyen kişiyle efendim kendini peygamber ilan eden kişi arasındaki en önemli temel fark, ikisinde de yanlış inanış var ama birinde kültürel özellik var. Belki de o yaşından ve cahil okumamış biri olması açısından da eğitiminden de farklılaşabilir. Ama bir tarafta kişinin yaşından, eğitiminden beklenmeyen bir inanışsa, ısrarlı bir inanışsa bu, değiştirmiyorsa, o kültürde de var olan, herhalde herkes kendini peygamber ilan etmiyor o kültürde. Buna bağlı olarak kişi kendini bu acayip ve farklı inanışı ve ısrarlı inanışa bağlı olarak bunu hezeyan olarak tanımlayabiliriz aslında. Akıl hastalığının psikozlar dediğimiz, psikotik bozukluklar dediğimiz grubun en önemli hasta şeyidir, belirtisidir hezeyanlar. Buna bağlı bir ikinci grup nedir? İki gruptur aslında hezeyanlar. Bir garip hezeyanlar, bir de garip olmayan hezeyanlar var. Garip olmayan hezeyanlar genellikle milyonda bir bile görülme olasılığı olan hezeyanlar ve çeşitleri de çoktur bunların. Yani kötülük görme hezeyanları var, alınma hezeyanları var, megalomanik hezeyanlar var, büyüklük hezeyanları var, somatik dediğimiz hezeyanlar var, işte hipokondriyak hezeyanlar var, hak arama hezeyanları var, hamilelik hezeyanları var, efendim aşık olma hezeyanları var. Değişik bir sürü hezeyan çeşidi var. Mesela bir örnek kötülük görme. Bir sınıfın içerisinde bir hoca, eğer bir öğretmen siyah kıyafet giyen bütün kişileri öğrenci değil casus olarak görüyorsa, bütün siyah giyen insanlar ayakkabısı Pantolonu siyah giyen, siyah olan insanlar evin şeyin odanın içerisinde, sınıfın içerisinde casustunlar bunlar diye düşünüyorsa, annem beni evin içinde zehirliyor, öldürecek diye yemeğin kokusundan, efendim pişme biçiminden yoruma gidiyorsa, gerçek olmayan inanışlar olarak bakıyorsa, kötülük görme hezeyanları en çok görünen hezeyanlar. Mesela alınma hezeyanları. Spiker televizyonda benimle ilgili konuşuyor. İşte örneğin Tarkan veya bir başka şarkıcı şarkılarını benim için söylüyor. İşte Clinton, Obama benim konuşma yaptı, benim için konuşma yaptı gibi alınma hezeyanları kişide bulunabilir. Büyüklük hezeyanı, ben dünyanın en zekisiyim, ben dünyanın en akıllısıyım gibi hezeyanları olabilir kişinin. Kıskançlık hezeyanları çok meşhur bunlar içerisinde. Kıskançlık ne demek? Mesela biz de bazen o kadar hayatın içindedir ki bazen hezeyanlar anlayamayabiliriz. İşte benim abim, benim kardeşim çok kıskançtır. Karısından hep kıskanır, çocuklarından hep şüphe eder. Gerçek olmadığı halde çocukların ona ait olması halinde bile, karısı onu aldatmasa bile beni aldatıyor diye düşünebilir kişi ve karşısındaki kişiye saldırabilir ve bir başka konu olarak bir gün konuşuruz bunu. Bir eşini, çocuklarını da öldürmeye teşebbüs edebilir buna bağlı. Bir de garip hezeyanlar var. Onlarsa işte bir hastam vardı. Hastam diyordu ki ikinci kattan buzdolabı beni yönetiyor. Etkilenme hezeyanı. Beni kontrol ediyor. Kim kontrol ediyormuş kişiyi? İkinci kattaki buzdolabının kendini kontrol ettiğini, uydudan kendisinin yönetildiğini, kendinin bazı duygularından başkasına aşık ettirildiğini veya kişinin kendi davranışlarından benim bir güç beni öyle bir şekilde yönetiyor ki yumruğumu alıyor, kaldırıyor ve başkasına vurduruyor şeklinde kontrol edilme hezeyanları veya düşüncelerim okunuyor. İnsanlar, başka insanlar benim düşüncelerimi okuyor. Düşünce okunması. Veya düşüncelerim yayınlanıyor. Bütün insanlar radyo dalgaları gibi benim düşüncelerimi okuyorlar ve anlıyorlar. Ve yayılıyor benim düşüncelerim şeklinde düşünceleri olan kişiler. Bunlar tabii garip olan ve garip olmayan hezeyanları sınıflayabiliriz. Bir ikinci grup akıl hastalığının, ruhsal bozukluğun, psikotik bozuklukların, biraz da halk diliyle söylüyorum bunları ki bizi izleyenler yalnızca uzmanlar, psikologlar değil. Eminim çok da psikoloji bilgisi olmayan ama merak eden arkadaşlar da olabilir bu yaptığımız çalışmayı. Dolayısıyla bu anlamda bakıldığında halüsinasyonlar ne demek? Algı bozukluklarından biridir halüsinasyonlar. Ne oluyor olmayan? Olmayan şeyleri algılamak. Aslında hislerle ilgili, algılarımızla ilgili. Kaç çeşit bizim duyumuz var? 5 çeşit. İşitsel, görsel, Koklama, tat alma ve dokunma. Dolayısıyla işitsel halüsinasyona ne diyoruz? İşitsel halüsinasyona olmayan sesleri duymak. Bunlar insan sesleri de olabilir, insan olmayan sesler de olabilir. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında kişinin algılarını incelediğimizde kişi olmayan rüzgar sesi duyabilir, ıslık sesi duyabilir, bir araba kazası sesi duyabilir. Buna bağlı olarak kişi insan sesi de duyabilir. Bu insan sesleri ona emir de verebilir. Kalk, otur, yürü şeklinde emir de verebilir. Buna bağlı olarak yine kendisine küfredebilir. Bunlar kadın, erkek, çocuk sesleri olabilirler. Ve buna bağlı hatta bazen bu sesler kendi aralarında hasta hakkında üçüncü tekil şahıs şeklinde hastayı konuşan, dedikodusunu yapan, küfreden sesler de olabilir bunlar. Bunlara biz işitsel halüsinasyon diyoruz. Görsel halüsinasyonlar. En çok işte gölge görüntüleri, efendim insan görüntüleri, kalabalık insan görüntüleri, hayaletler, bazen işte cinler, işte cin bastı deyip bir sürü hacı hocaya götürüp örneğin biliyorsunuz bu çok daha insanlar istismar ediliyor. Tabii dini inanışı olan gerçek hocaları tenzih ediyorum ama insanları kullanılan bu anlamda bazı bireyler, istismar eden bireyler olduğunu görüyorum. İşte kişinin halüsinasyonları var ama efendim bunu okuyarak, üfleyerek geçireceğini sanan bazı şahıslar var. Bunların da istismar ettiği insanlar olarak görüyorum. Başı kesik görüntüleri olan, çevresinde çocuk ve kadın erkek görüntüleri olan halüsinasyonlar olabilir. Bazıları yılan, böcek, sinek gibi hayvanlar da olabilir. Özellikle alkol deliryumunda çok görülen görüntülerdir görsel halüsinasyonlar. Ve kişi bunları öyleymiş gibi algılamaz. Gerçek görüntüler, hatta işitsel halüsinasyonlarda sanki çevresinde gerçekten biri varmış gibi kişi algılar. Tabii illüzyonistlerden farklı bu. İllüzyonlarda nedir farkı? İllüzyonist kişi bu sihirbazlar falan gerçek olan bir şeyi bize yanlış algılatırlar. Halüsinasyonlar öyle değil. Halüsinasyonlar olmayan şeyleri algılamak. Bir diğeri psikozların üçüncü grup belirtisi işte disorganize dağılmış konuşmadır. Dağılmış konuşmada kişinin ne konuşulduğu, hangi cümleden başladığı, hangi cümlede bitirdiği, bazen biz teknik olarak buna enkoheran konuşma da diyoruz. Hatta bazıları düzgün başlayıp da sonradan bozulanlar da var ki biz bunlara derailment of speech yani raydan çıkma diyoruz. Dolayısıyla konuşma dağılması var. Bunun yanında yine dağılmış davranış var. Kendi kendine mastürbasyon çekme, herkesin ortasında soyunma gibi ağır davranış bozuklukları var. Bir de bunlar hepsi zaten bu dört grup belirti pozitif belirtiler diyoruz. Bir de negatif belirtiler var. Kişinin aloji dediğimiz konuşmada fakirleşme, avolüsyon dediğimiz bir şeyi yapma istencinin kişide istek değil, istencinin yok olduğu şartların oluşuyor olması. Düz duygulanım dediğimiz duygulanımda küntleşme, sevincini, üzüntüsünü de hissedemediği veya düzleştiği, küntleştiği koşullardan bahsediyoruz. Şimdi burada ruh sinir bozukluklarının içerisinde en biyolojik konulardan biri olan psikozlara baktığımızda hep konu olmuştur. Aslında ruh sinir bozukluğu olan bir kişi, psikotik bozukluğu olan bir kişi daha da çok tehlikelidir dememiz, normal dediğimiz diğer hastalığı bulunmayan insanlardan, psikozu bulunmayan olan hastalardan, insanlardan şey değildir. Daha tehlikeli değildir. Hatta bazen ruh sinir bozukluğu olmayanlar daha tehlikeli bile olabiliyorlar. Örneğin bir mafya üyesi, değil mi? Birini soymak için, birini hakkında plan yapan çok daha tehlikeli planlı olabiliyor. Psikozlarda durum böyle değildir. Hatta kişi açıkçası saklanmıyor da burada açıkçası. Şimdi bir gerçek öyküyü size anlatarak bunu paylaşmak isterim. Beni de derinden etkileyen bir öyküdür bu. Bir psikotik bozukluğu olan bir kişi, hatta onun cezai ehliyetini ortadan kaldıracak şekilde bir akıl hastalığının bulunup bulunmadığını mahkemelerde de konuştuğumuz, mahkemelerde de anlattığımız koşullar oluyor. Bazen hakimler, savcılar da anlamıyor bunları anlattığımızda. Belki de hukuk fakültelerinde özellikle adli psikiyatri dersi, adli tıp dersi ne kadar da çok önemli hale dönüşüyor böyle olunca. Çünkü görüyorum ki çoğu mahkemede, çoğu zaman savcıların, hakimin de çoğu bu konuları anlamadığını, bunları bilmesi, öğrenmesi gereken hizmet içi eğitimlere ihtiyaç olduğunu da bizzat şahit olduğum oluyor. Dolayısıyla burada da ortaya noktaya koyacağımız gibi bir kişinin ceza ehliyetini de incelerken aslında ciddi bir şekilde kişiyi incelemek lazım. Yani en az 3 hafta bir izlemek lazım. Bir psikiyatri hastanesinde dava dosyasını almak lazım. Olayı incelemek lazım. Olayın geriye dönük öyküsünü de incelemek lazım. Biz bunu aslında psikolojik otopsi de diyoruz. Bütün olayı geriye doğru araştırmak, Ne olduydu, nasıl düşünüldüydü, nasıl geldiydi, nasıl izlendiydi, ne olduydu, neler hissettiydi kişi, ne düşündüydü, bunları görebiliyor olmak. Ve ben başka yapılan hatalardan da birini görüyorum. Bazen birkaç kez bu psikiyatristler tarafından ön değerlendirmeyle ve halkın da aslında baskısıyla ve basıncıyla işte yargılama isteği. Çünkü ruh sinir bozukluğu olan kişinin işlediği cinayet bazen çok acayip olabiliyor, beklenmedik olabiliyor, ani olabiliyor, vahşet de içerebiliyor. Dediğim gibi normal dediğimiz akıl hastalığı olmayan kişilerden daha tehlikeli olmamakla birlikte olayın kendi çok acayip olabiliyor. Değerlendirmeleri çok acayip olabiliyor ve kişi de tam anlamıyla zaten ciddi bir ruh sinir ve akıl hastalığı bulunan kişi kolay da saklanamıyor. Vakalarımdan bir tanesi şuydu. Benim değerlendirdiğim vakalardan bir tanesiydi anlatacağım şu anda. Yine bu kişiyle adli psikiyatri servisinde tanışmıştım. İlk değerlendirmesi, ilk muayenesine gittiğimde ilk öyküsünü alırken kendisi bana kendisinin Hazreti İsa olduğunu söylemişti. Ben de demiştim ki Allah Allah dedim, sen Hazreti İsa'sın, ben nereden bileceğim dedim senin Hazreti İsa olduğunu, nasıl anlayacağım demiştim. O da çok net olarak bana şu şekilde söylemişti. Ben değil dedi, sen bana Hazreti İsa olmadığımı nasıl anlatacaksın demişti bana. Öyle bir cevap da vermişti. Çünkü ben Hazreti İsa'yım diyordu. Sonra tabii cevap veremedik. Hazreti İsa olmadığını bir kişiye peygamber olmadığını nasıl anlatacaktım? Zordu. Benim dedi gözlerim mavidir, mavi renklidir. Dolayısıyla ben Hazreti İsa'yım diye bir inanışı vardı kişinin. Ben ikinci cinayetini değerlendiriyordum. Birinci cinayetinin öyküsünü alırken aynen şöyleydi. Doların dünyaya şöyle demişti. Dünyaya Deccal'in, şeytanın iki şekilde geleceğini söylüyordu. Ve iddiasına göre Kur'an-ı Kerim'de böyle yazdığını söylüyordu. Doğrudur, yanlıştır, bunu bir kenara bırakıyorum. Öyle yazıp yazmadığıyla ilgili. Ama ona göre Deccal'in dünyaya iki şekilde geleceğini anlatıyordu bana. Ve bir tanesi demiştim ki cisim olarak gelen Deccal neydi, nasıl keşfetmiştim demiştim. Demişti ki dolardır. Allah Allah dedim, nasıl dolardır? Çünkü dedi bak dedi, in God dedi, doların üzerinde in God we trust. Yani çok basit bir şekilde Allah'tan bahsediyor. Biz Tanrı'ya güveniyoruz.
Yazıyor. İşte bu bir işarettir. Bak demişti, dolar yüzünden savaşlar çıkıyor. Orta Doğu'da insanlar birbirini öldürüyor. Para yüzünden, işte petrol kuyuları yüzünden, onlar yüzünden, bunlar yüzünden, dünyada cinayetler para yüzünden. İşte bakın dolar yüzünden de Irak'ta, Suriye'de, orada burada savaşlar çıkıyor, dünya savaşları çıkıyor demişti. Dolayısıyla dolar dedi cisim olarak gelen Deccal'dir. Peki insan olarak gelen Deccal neydi dedim kendisine. O da dedi ben çıkıyorum dedi, arıyordum. Hatta dedi ilk cinayetimde dedi arabanın içinde gidiyorduk. Arkadaşımın bir arka koltukta, yanımda dedi başka bir arkadaşım oturuyor. Ben de onun yanındayım. Ve buna bağlı olarak şeydi dedi, halüsinasyonlarım vardı. Emir veren sesler vardı diyor. Deccal gelecek, vur, öldür, dünyayı kurtar diye sesler duyuyorum. Deccal'in geleceğine inanıyordum. Ve yan tarafımdaki arkadaşım da dedi alınma hezeyanı, bakın orada dini hezeyanları vardı kişinin. Radyodan da İbrahim Tatlıses'in şarkısı çalıyordu. Yalan ve Yalan isminde, buna bağlı olarak. Dolayısıyla yalan ve yalan dolayısıyla seslendiği için bana arkadaşımın yalan söylediğini düşündüğü için, Deccal'i de aradığı için yanındaki silahı çıkarıp herkesin önünde arkadaşını öldürmüştü. İkinci cinayetini anlatayım ve sona geleyim yavaş yavaş. İkinci cinayetini ben değerlendiriyordum. 10 yıldır takip altındaydı. İşte ceza ehliyetinin olmadığı, hastaneye kapatılıyor. Bir dönem sonra uzunca bir süre hastanede kaldıktan sonra özel bir serviste çıkıyordu kişi dışarıya. Çıktıktan sonra da hastaneye gidip geliyordu. Hastaneye gidip geldiği bir dönemde ilaçlarını kesiyor, azaltıyor, takibi azalıyor kişinin, psikiyatrik takibi. Ondan sonra kişi demişti ki bana, herkesi artık yine sesler duymaya başladım. Emir veren sesler, düşüncelerim gelmeye başladı. Deccal yine geldi diye ve insan arıyordum dedi. Deccal'in kim olduğu, hatta annem mi, babam mı, kardeşim mi vardı diye düşünüyordum demişti bana. Ve yine bir kardeşinin bir marketi var. Türkiye'de gerçekleşen, İstanbul Aksaray'da gerçekleşen bir olaydan bahsediyorum. Aksaray'da bu kardeşinin dükkanı vardı. İki köylüsü Suudi Arabistan'da çalıştığı için döviz bozdurmak için kardeşin yanına geliyorlar. O da yan tarafta oturuyor ve o arada Deccal'i arıyor. Bu arada emir veren sesler var. Deccal'i vur, öldür, dünyayı kurtar diye. Hem dini hezeyanları hem işitsel, biraz önce anlattığım halüsinasyonları vardı kişinin. Bu arada kardeşi abisiyle konuşurken o da kulak misafiri oluyor. Ve bu arada Abisi oradaki iki tane köylüye, Suudi Arabistan'da çalışan, hiçbir şeyden habersiz olan iki köylüye şeyi soruyor. Siz nerede çalıştınız? Abi diyor, biz Suudi Arabistan'da çalıştık. Ona göre yan tarafta oturan bu hastamız işte Deccal bunlar olabilir mi? Suudi Arabistan'dan bahsettiler. Bu arada dinliyor bunları. Abisi diyor ki nerede çalışıyordunuz? İşler çok kötü abi diyor. Eskisi gibi Arabistan'da iyi değil işler diyor. Siz nerede çalışıyordunuz diyor. Mekke'de abi çalışıyorduk diyor. Mekke'de nasıldı işler diyor. Mekke'de de abi çok kötüydü işler diyor. Biz de geri döndük Türkiye'ye diyor. Bu arada yan tarafta Mekke'den, Suudi Arabistan'dan bahsettiği için, yalnızca bunlardan bahsettiği için kişi şey olduğunu düşünüyor, Deccal olduğunu düşünüyorlar. Ve İstanbul'un göbeğinde ikisini birden yolun ortasında öldürüyor. Dolayısıyla bundan sonraki değerlendirmesini ben yapıyordum. Gerçekten serviste diğer psikiyatristler de biz almayalım, başkası alsın dedikleri bir dönemdi. Ben de onun değerlendirmesini, ikinci değerlendirmesi yazdığımızı ve en sonunda altına çok tehlikelidir, özel bir serviste, hatta cezaevi bile değil, özel bir adli psikiyatri servisinde uzun süre kalsın, çıkmasın hiç dışarıya, özel güvenlikli bir adli psikiyatri servisinde kalsın diye not düştüğümüzü hatırlıyorum. Şimdi son olarak şudur. Ceza ehliyet böyle bir olayda değerlendirilirken ne yapıyoruz? Hezeyanlarına ve halüsinasyonlarına bağlı olarak bir cinayet işlenmiş oluyor. İşte ceza ehliyet böyle bir durumda kalkıyor ortadan. Yani kişinin ceza ehliyetinin olmaması, yani cezaevinde değil de, bazen hep bunu yanlış da biliyor insanlar. Sanıyorlar ki psikiyatrist bir rapor yazdığında kişi kurtulacak. Hayır, kurtulmuyor kişi. Tam tersine cezaevinde kalanlar için bile daha tehlikeli olabileceği için daha özel güvenlikli, tedavisinin de olduğu, daha özel korunaklı, hatta tek riskli olan vakalarda da özel güvenlikli adli psikiyatri servislerinde ömür boyu da tedavi amaçlı kişi kalabiliyor bu özel güvenlikli yerlerde. Dolayısıyla bunları ceza ehliyet değerlendirmesi, ehliyeti ortadan kalktı dediğimizde ne oluyor? Kişinin hezeyanları ve halüsinasyonlarına bağlı bir cinayet işlendiği için ve akıl hastalığı belirtilerine bağlı, psikotik belirtilere bağlı bir cinayet işlendiği için kişinin ceza ehliyeti ortadan kalkar. Ama dediğim gibi burada da serbest kalsın anlamı yoktur. Tam tersine özel güvenlikli bir tedavi merkezinde yine kilitli, yine kontrol altında kişinin daha emniyetli olması sağlanıyordu. Bu vaka tabii çok tehlikeliydi. Çünkü bütün hezeyanlar ve halüsinasyonları, psikotik bozukluğu Kronik psikoz tanısı koyduğumuz, şizofreni tanısı koyduğumuz böyle bir vakada kişi bütün hezeyanlar ve halüsinasyonlar, deccalle ilgili, şeytanla ilgili bütün düşünceler başka kişileri öldürmeye yönelik olabileceği için çok tehlikeli, çok da masum insanların ölebileceği koşullar doğuyordu. Dolayısıyla psikozlar bu anlamda adam öldürmeleri acayip, korkunç, dramatik olabiliyor. Bu anlamda aslında kendini bakıldığı zaman da zaten kişi dünyayı kurtardığını düşündüğü için de hiçbir zaman psikiyatristten kolay kolay kendini saklayamıyor. Tecrübeli bir adli psikiyatrist bu konuyu çok rahatlıkla çözer. Dolayısıyla bugünkü konumuzu da burada son verirken hepinize iyi günler diliyorum.